Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav durumu var. Peki son durum nedir? Ek sınav, online sınav, gerçekten güzel haberler var bu arada. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu belirtmem gerekiyor ki ilk önce güzel haberle bir başlayalım ki kötü haber yok aslında. Ha, birazcık kötü haberimiz var ek sınav konusunda ee, ama biz güzel haberle bir başlayalım. Açık Öğretim Lisesi'nde Aralık sınavının online olma ihtimali gittikçe artıyor, onu söyleyeyim birinci olarak. Bu arada bu videoda beğeni hedefimiz yetmiş beğenidir, onu da belirteyim. Dediğim gibi şimdi, e, söylemem gerekirse Açık Öğretim Lisesi'nde Aralık sınavının online olma ihtimali gittikçe artıyor. Bu güzel gelişmelerimizden biri. Peki neden? Çünkü şu anda ek sınav olmayıp da mezun olamayan veya işte Aralık sınavında ilk defa sınava girecek on ikinci sınıfların filan çok güzel bir avantajı olacak online sınav olmasıyla. Hem bu öğrenciler ilk defa girdiğinden dolayı, e, bir avantajı olacak, hem de biliyorsunuz mezun olmayı bekleyen öğrenciler açısından yine çok önemli bir sınav olacak. Bu öğrencilerimiz de inşallah rahatlıkla bu sınavı geçebilecek online olmasıyla beraber. Bunun dışında yine, e, ek sınava da bir değinelim. Zaman geçiyor. Artık yaklaşık bir son on günümüz kaldı diyebiliriz. Son on on bir günümüz kaldı, e, ek sınavda. Ve zaman geçtikçe ek sınav ihtimalimiz maalesef düşüyor. Yani bu biraz üzücü haber. on bir gün içerisinde olur mu? Yani olma ihtimali bulunabilir. Sonuçta dediğimiz gibi her zaman diyoruz biz bunu. Milli Eğitim Bakanlığı, e, onaylı bir sınav. Her an bakanlık onay verip sınav olabilir mi? Elbette olabilir. Ama olmama ihtimali de var mı? Evet var, onu söyleyeyim. Yani buna kimse kesin olur veya kesin olamaz diye bir şey diyemez. Onu söyleyeyim. Bazı kanallara baktığımızda işte kesin olamaz filan filan diyor. Ee, tabii ki olmama ihtimali vardır ama bakın bu bir ihtimal. Yani kesin olmayacak diye bir şey diyemeyiz sonuçta. Öğrencilerin de bu şekilde ümidini kesemeyiz veya kesin olacak diye de, e, diyerek de ümitlendiremeyiz. Dediğimiz gibi bu bakanlık onaylı bir sınav. O yüzden her an olabilir de ama olmayabilir. Onu söyleyeyim. Bunun dışında yine bir, e, baktığımızda Açık Öğretim Lisesi'nde, e, otuz beş kredi mevzusuna biraz değinelim. otuz beş kredinin de biraz verilme ihtimali yok gibi. Ya bunlar aslında birazcık sizin de çok kafanızı, e, takılacak konu olmasın. Ha tabii ki ek sınav olsaydı veya bir otuz beş kredi verilseydi bu öğrencilerimiz rahatlıkla mezun olup rahatlıkla üniversitelerine gidecek miydi? Elbette. Ama çok da üzülmeyin. Yani bakın arkadaşlar, Aralık sınavına kadar daha iki ayımız var. iki ay boyunca günde sadece bir saat, bir buçuk saat o verilen kitapları, işte konuları bir tekrar edip okusanız birazcık da üstüne, yani günde şöyle o konu üzerine yirmi otuz tane soru çözseniz zaten emin olun yapacaksınız. Yani sizin bu gireceğiniz sıva-, e, sınav kalkıp da Y K S sınavı vesaire başka bir sınav değil. Alt tarafı iki tane, üç tane dersten, bazılarının ki bir tane bile, bir tane bir dersten sınava girecek. O yüzden çok da abartmamanız gerekiyor. Bu konuda üzülmemeniz gerekiyor. Zaten üniversitede gidiyorsanız boş bir vaktiniz olacaktır elbette. Alın o kitabı günde bir saat, bir buçuk saat. Yani yapacağınız bu. Bir saat, bir buçuk saat. Birazcık üzerine koyup çalıştıktan sonra zaten bırakın e-, e, online sınavı, e-sınav olsa bile yani rahatlıkla o sınavı zaten yapıp çıkacaksınız o merkezden. Merak etmeyin. Zaten online olma ihtimali daha yüksek. İnşallah olursa sizler de daha rahat yapacaksınız sınavı, onu da söyleyeyim. İnşallah dediğimiz gibi olur. Yani bizlerin isteği bu şekilde, öğrencilerin isteği bu şekilde. Bizler de her zaman öğrencilere destek çıkmaya, e, devam edeceğiz. Taleplerini iletmeye devam edeceğiz.
Ve tabii baktığımızda bazı öğrenciler diyor abi ben o konuları nereden bulacağım? İşte şurada yok, internette filan bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani internette, YouTube'da filan yazdığınızda örnek veriyorum açık öğretim lisesi, işte, e, edebiyat, işte yedi sekiz veya yedinci dönem, sekizinci dönem yazdığınızda bununla alakalı soru çözümleri, konu anlatımları vesaire zaten çıkacaktır. Bunların bir konu tekrarını yaptıktan sonra işte birazcık bir de bu konu üzerine bir iki test çözdükten sonra zaten emin olun gerisi gelecektir. Yani çok endişelenmenize, korkmanıza gerek, e, bir durum yok. Bir de edebiyat haricinde başka dersten kaldıysanız zaten yine korkmayın. Çünkü edebiyat dersi silinmiyor. Yani geçemezseniz silinmiyor. Sınıfta kalıyorsunuz haliyle. Ama edebiyat dersini geçip örnek veriyorum matematikten, İngilizceden kaldığınızda geçmiş oluyorsunuz. Ee, yani çünkü önemli olan edebiyat. Edebiyatı geçtikten sonra matematikten kalsanız bile matematik siliniyor. Muaf oluyor yani. Veya İngilizceden kalsanız bile İngilizce muaf oluyor, siliniyor. Sadece edebiyattan kalırsanız sıkıntı. Edebiyattan kalırsanız, e, diploma alamazsınız. Ama onun dışında edebiyattan geçtiğiniz sürece zaten diğer dersler muaf olacak. Yani silinecek, e, sizlerin sorumluluklarından. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadan inşallah mezun olacaksınız. Çok kafaya takmayın, emin olun. İnşallah en hayırlısı olacaktır. Zaten üniversiteyi de kazandıysanız çok da güzel bir, e, durumdur bu, onu da söyleyeyim. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bizler sizlere her türlü bilgilerden haberdar etmeye tabii ki devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.